Herkese merhabalar. Ben Sedat Hocanız. Mikro Orijinal T Y T on ikili deneme sınavının çözümlerine devam ediyorum sevgili arkadaşım. Son denemedeyiz. Yani on ikinci denemedeyiz. bir ile on dahil olmak üzere aradaki bu soruların çözümlerini yapacağım. Ee, birinci sorudan başlıyorum sevgili arkadaşım. Şimdi burada birinci soruda aşağıda eşit aralıklarla ölçeklendirilmiş iki özdeş kap verilmiştir. Bakın bu kaplar özdeş, sadece ölçekler farklı. Birini sekiz parçaya bölmüş, birini beş parçaya bölmüş. Şimdi şekil birdeki kapta bulunan su ile şekil ikideki kap tamamen doldurulduktan sonra, yani bu kaptaki suyu buraya dolduruyoruz. Daha sonra bu kapta bir miktar su kalıyor. Şekil birde bulunan kapta kalan su miktarının bu kaplardan birinin hacmi oranı kaçtır diyor. Şimdi şöyle bir çözüm yapalım. Ee, dedik ki hani bu sekiz parçaya bölünmüş, diğeri beş parçaya bölünmüş. O zaman ben bunlara kırk dersem ikisinin de hacmine, mesela şurası kırk V olsun. Ee, burası da aynı şekilde kırk V olsun. Tamam mı? Şimdi kırk V olduğu için bir, iki bu beş parçaya bölünmüş. Her biri sekiz V olduğu için buraya ne kaldı? on altı V kaldı. Burada da yirmi dört V var o zaman. Yani on altı V içerisinde var. yirmi dört V de buraya kaldı. Şimdi bu kırktı. kırk olduğu için arkadaşım şöyle sekiz parçaya bölündüğü için her parça beş oluyor. bir, iki, üç, dört, beş saydığım zaman burası yirmi beş V yaparken işte buraya da ne kalıyor? on beş V kalıyor. Şimdi biz ne yapıyorduk? Buradaki suyla burayı doldurmaya çalışıyorduk. Şimdi buranın yirmi dört V'ye ihtiyacı var. yirmi dört V'ye ihtiyacı varsa yirmi dört V'sini çıkarttığım zaman şurada tabanda sadece bir V'lik kısım kalıyor. Şimdi bana şunu soruyordu. Birincide kapta kalan miktar ne kadar? V. Bu kapların herhangi birinin hacmi kırk V. Oranladığım zaman cevap ne oldu? Buradan bir bölü kırk oldu. Yani cevap buradan E seçeneği geliyor sevgili arkadaşım. Gelelim ikinci soruya. Aşağıda verilen dokuz kutudan aynı renk ile boyalı olanların içerisine aynı sayılar yazılacak. Farklı renkli olan kutulara farklı sayılar yazılacaktır. A bir iki üç dört kümesinin elemanları bu kutucuklara yerleştirildiğinde aşağıdaki eşitlikler sağlanmaktadır. Renklere dikkat et şimdi. Buna göre işte bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Ben ilk önce burada çarpmadan gitmek istiyorum. Dikkat ediyor musun bak. Bir şeyle çarptığı zaman yine aynı renk halde olmuş. Demek ki buradaki sarının etkisiz olması lazım. Onun için çarpma işleminde etkisiz eleman bir olduğundan dolayı sarıya bir şeklinde isimlendirdim. Şimdi diğeri her şey olabilir. Ee, burada sarı birdi. Sarı olan yerlere bir yazalım. Şimdi aradaki fark bir ise demek ki ya bu dört ile üç olacak ya iki ile bir olacak. Eğer ben buraya iki, buraya bir yazarsam, yani ben buraya iki, buraya bir yazarsam olmaz. Ee, neden? Çünkü sarıya bir atamıştık. Onun için bu biri buradan siliyorum. Şimdi aradaki fark bir olan başka ne vardır? İşte iki biri denedim olmadı. üç ikiyi deneyeceğim şimdi. Ben buraya üç, buraya iki yazarsam o zaman burası iki oluyor. Burası da iki oluyor. E buna da üç demiştim. üç ile de biri toplayınca dört yapıyor. Bakın bütün eşitlikler sağlandı o zaman. Herhangi bir sorun yok. O zaman şöyle diyelim. E, şunu bir alayım. Ha.
Götürüp bunları yerlerine yazacağım. Maviye ne demiştik? dört demiştik. Yeşil ne olmuştu arkadaşım? üç. Daha sonra diğer renk de iki olmuştu. Evet, dört kere üç buradan on iki. on ikiden de ikiyi çıkartırsam on. Cevap buradan D seçeneği geldi. Evet, üçüncü sorudayız. Aşağıdaki şekilde verilen bir kenarı kendinden sonraki dikdörtgenle çakışacak olan bir, iki, üç numaralı dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğunun altı katıdır diyor. Buna göre bu şekilde bulunacak yedi numaralı dikdörtgenin uzun kenarının üç numaralı dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğuna oranı diyor. Şimdi bana burada oran sorduğu için ben hiç K falan dememe gerek yok. Direkt arkadaşım şöyle diyeceğim. Mesela diyelim ki burası bir olsun. O zaman burası ne olacak? altı olacak. Yani şöyle devam edebiliriz. Şimdi birinci şekil diyelim. Kısa kenar, uzun kenar. Bak birinci şekil. Birinci şekilde şuraya kısa diyelim. Şuraya uzun diyelim. Şimdi birinci şekilde kısa kenar bir iken uzun kenar ne oldu? altı idi. Şimdi ikinci şekile gelelim. İkinci şekilde kısa altı, uzun kenar bu sefer altının karesi olacak. altı katıydı. O zaman üçüncü şekilde e, bu bu sefer altının karesi olurken burası ne olacak? altının küpü olacak. Bu şekilde devam ediyor arkadaşım. Dördüncü şekil işte altının küpü olacak. Diğeri altı üzeri dört. Bir de altı ile çarpıyorum. Beşinci şekil altı üzeri dört olurken bu altı üzeri beş olacak. Altıncı şekil altı üzeri beş olurken altı üzeri altı olacak. Yedinci şekilde de şöyle oluyor. altı üzeri altı iken diğeri ne olacak? altı üzeri yedi olacak. Yani aslında sistemli bir şekilde gidiyor. İkinci şekilde uzun kenar altı üzeri iki. Üçüncü şekilde uzun kenar altı üzeri üç. Bunun gibi yedinci şekilde de altı üzeri yedi uzun kenar. Şimdi bana ne soruyordu? Oraya bakalım. Diyor ki bu şekilde bulunacak yedi numaralı dikdörtgenin uzun kenarının uzunluğu. Uzun kenarı buydu. altı üzeri yedi. üç numaralı dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğu. üçteki kısa kenarı altının karesiydi. Bunların oranını istiyor bizden. altı üzeri yediyi altı üzeri ikiye bölüyorum. Böldüğüm zaman altı üzeri beş buluyorum. Cevap buradan D seçeneği geldi. Evet, gelelim dördüncü soruya. En pozitif gerçel sayı olmak üzere aşağıda verilen fotokopi makinesinin gösterge panelindeki xn ifadesi fotokopisi çekilecek olan şeklin boyutunu n katına çıkaracağını ifade etmektedir diyor. Yani n ile çarparak devam ediyor. Şimdi şöyle diyelim, yarıçapı üç birim olan bir daire. Şimdi yarıçapı üç birim olansa çapı nedir bunun? altı birimdir. Yani demek ki altı birimlik uzunluktaki bir çapı düşünelim. Bunu biz eğer karesel kağıda düşüneceksek, yani karesel kağıtta şöyle bir karesel kağıdın içine bir şey düşünür müsün arkadaşım? Daire düşünür müsün mesela? Çapı neyse karesel kağıdın uzunluğu da o olacak. Demek ki biz burada yarıçapı üç birim, çapı altı birim olan bir daireden bahsediyoruz. Bunu da eğer ben x kök altı ile çekiyorsam o zaman demek ki bu karenin uzunluğu e, ne olabilir? altı kök altı olabilir ya da altı kök üç olabilir. O zaman ben bu karenin uzunluğuna x derse, x demeyelim, x varmış orada. K diyelim arkadaşım.
Karenin uzun kenarına eğer ben e, karenin kenarına daha doğrusu K dersem ya bu K'yı ne yapıyor? E, altı kök üç ya da altı kök altı yapıyor arkadaşım. Yani altı birimliği kök altı katına çıkartıyor ya da kök üç katına çıkartıyor. altı kök üç ile altı kök altı arasında olması gerekiyor. Şimdi bana diyor ki buna göre karesel kağıdın kenar uzunluğunun alabileceği tam sayı değerleri, yani K'nın alabileceği değerleri soruyor. Şimdi burada değer vermek biraz zor olur. Onun için bunu kök içine alalım. otuz altı diye girdi içeriye. Kök yüz sekiz oldu. Burası da K. Bu da aynı şekilde otuz altı diye girdi. Kök içerisinde iki yüz on altı oldu. Demek ki kök yüz sekiz ile kök iki yüz on altı arasında olması lazım. Peki bu mesela kök yüz olsaydı on olurdu. E mesela kök yüz yirmi bir olsaydı on bir olurdu. Sonuçta kök yüz yirmi bir daha büyük. Yani on bir oluyor, on iki oluyor. Peki nereye kadar? E, mesela kök içinde iki yüz on altı diyor. on ikinin, on üçün, on dördün, on beşin karelerini düşünürsen şimdi on beş neydi? iki yüz yirmi beşti. Olmaz. on, on dört neydi? on dörtte evet yüz doksan altı idi karesi. O zaman oluyor. Şurayı silelim. Evet. Demek ki buraya yazabilecek on bir var, on iki var, on üç var, on dört var arkadaşım. on beş yazamıyorum. iki yüz on altıyı geçiyor. Bunları istiyor. Bunların toplamını bulacağız. Onları topladım kırk yaptı. kırk bir, kırk üç, kırk altı. Buradan da elli yaptı arkadaşım. O zaman cevap buradan B seçeneği oluyor. Yani karenin kenar uzunluğu on bir, on iki, on üç, on dört olabilir. E, durum böyle. Evet, gelelim beşinci soruya. Şimdi A B C gerçel sayıları için e, olduğu biliniyor. Buna göre ifadelerinden hangisi her zaman doğrudur diyor. Şimdi arkadaşım bizim şurayla ilgilenmemiz gerekiyor. E, eğer bunu şöyle yaptıysan orada bir hataya düşmüş olabilirsin. Mesela A parantezinde A artı B deyip daha sonra sıfırdan küçük, daha sonra B çarpı C dersen, şimdi burada işte bu A mutlak değerce B'den büyük mü küçük mü, hani bunu kesinlikle bilmiyorum, eksi mi artı mı, yani bunları karşılaştırmak zor olabilir. Mesela diyelim ki hadi bu eksi olsun, bu artı olsun ya da bu artı olsun, bu eksi olsun. Tamam, bu artı olacak ama hani B mutlak değerce daha büyük olması lazım. Bunu incelemek biraz daha zor olabilir. Tabii ki buradan da yapılabilir ama benim tavsiyem hani şu yoldan yaparsan daha daha iyi olur. Ee, hemen onu anlatayım sana. Bak şimdi. Hiç böyle paranteze aldığımı düşünme, tamam mı? Şimdi paranteze almadan ne yapabilirim? Ya burada a kare gibi bir ifade var değil mi? Var. A kare kesinlikle pozitif mi? Evet. Peki kesinlikle bunun sıfırdan küçük olması için a çarpı b sıfırdan küçük olmalı mı? Evet. Hatta onların çarpımı a kareden daha büyük bir şey olacak ki negatif, yani mutlak değerce daha büyük olacak ki negatif yapsın. Yani biz kesinlikle şunu biliyoruz. A çarpı B'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. Peki soruda ne vermişti bana? Aynı zamanda B çarpı C'nin de e, sıfırdan büyük olduğunu vermişti şurada. O zaman biz bunların üzerinden gitsek yeterli. Şimdi A, B, C diyelim şöyle. E, A çarpı B sıfırdan küçükse bu artıysa bu eksi olur. Bu eksiyse bu artı olur kesinlikle. E, peki B çarpı C'nin sıfırdan büyük olması lazım. O zaman B negatifse C de negatiftir. O zaman C pozitifse B de pozitiftir. Yani B pozitiftir, C de pozitiftir. Aynı işaretli.
Şimdi önüme iki tane seçenek çıktı. Bunlar üzerinde değerlendirme yapacağız. Şimdi bunun ikisi de olabilir. Şimdi arkadaşım bunu bu tarafa atarsam diyor ki bana A C'den kesinlikle C daha büyüktür A'dan diyor. Peki birinci seçenekte yani birinci ifadede C daha küçük oluyor değil mi? Negatif olduğu için. Yani bu her zaman doğru değil o zaman. Peki üçünün çarpımı sıfırdan büyüktür diyor. Evet, birinci ihtimalde şu yazdığımız birinci ihtimalde ben bunları çarptığımı düşünürsen ne olur? Pozitif olur. Bunları çarptığımı düşünürsen ne olur? O zaman negatif olur. O zaman bu da doğru değil. Peki ne diyor bana? A ile C'nin çarpımı sıfırdan küçüktür diyor. A artı ise C ne oldu? Eksi oldu. C, A eksi ise C ne oldu? Artı oldu. Evet, daima sıfırdan küçük geliyor. Onun için üçüncüsü doğrudur. Cevap buradan yalnız üç B seçeneği geldi sevgili arkadaşım. Evet, gelelim altıncı soruya. X, Y, Z birer tam sayı olmak üzere ifadelerinden yalnız biri tek sayıdır. Buna göre hangisi daima çift sayıdır diyor bize. Şimdi arkadaşım burada hangisinin tek olduğunu bilmiyoruz ama biz şöyle yapalım. Mesela X, Y olsun. Ee, daha sonra Y, Z yazalım şuraya. Diğeri de neydi? X, Z'ydi. Mesela burada ben diyorum ki e, tek olan üç tane zaten seçenek var. Hani bu seçenekleri incelemek kolay olur. E, şimdi şöyle diyelim. Mesela bu tek olsun. Bunlar çift çift olsun. Aynı şekilde bu e, çift olsun. Bu tek olsun. Bu çift olsun. Ya da bu çift olsun. Bu çift olsun. Bu tek olsun. Şimdi böyle bir olasılıkta ben artık şunu yazabilirim. X, Y, Z. Şimdi arkadaşım eğer X ile Y'nin çarpımı tekse X de tektir, Y de tektir. Burada çift yapan şey nedir arkadaşım? Z'dir. O zaman bu oldu mesela, değil mi? Yani çünkü Y ile Z'yi çarpınca çift geldi, X ile Z'yi çarpınca çift geldi. Aslında çift olan Z oldu. Peki böyle bir ifadede Y çarpı Z tekse o zaman Y ve Z tektir. E, o zaman şunu biliyorum. Y ve Z tekse e, dikkat edersen X ile çarpmış, X ile çarpmış. Diğerlerini çift olan X'tir. Şimdi diğerine bakalım. X ile Z tektir. X ile Z tekse X ve Z'nin tek olması lazım. X ve Z tek. Bu sefer de çift olan kimdir? Y'dir. Yani bu ifadelerden bir tanesi çift, e, şey bir tanesi evet çift, diğerlerinin gördüğünüz gibi tek. İki tanesi tek. Ama biz hangisinin tek, hangisinin çift olduğunu bilmiyoruz şu anda. Diyor ki bana e, üçünün çarpımı daima çifttir. Bak arkadaşım üç tane durum var burada bizim dikkat etmemiz gereken. Şu en son sonuca gel. Şimdi burada üç tane olasılık var karşımızda. Tek tek çift olabilir ya da çift tek tek olabilir ya da tek çift tek olabilir. Sonuçta ben bu x, y, z'leri çarptığım zaman üç durumun üçünde de evet çift oluyor, yani doğru. Peki bunları toplarsam ne olur? Tek tek topla çift oluyor. Çiftle toplayınca çift oluyor. Evet oluyor. Yani üçünde de aynı şekilde iki tek bir çift olduğu için olur.
Ee, üçüncüye bakıyorum. X'ten Z'yi çıkartırsan daima çift olur mu? Olmaz. Mesela diyelim ki X'ten Z'yi çıkaralım. Evet, birinci duruma bakar mısın şimdi? Şu birinci durumda ben tutup da tekten çifti çıkartırsam sonuç ne gelir? Mesela yediden dördü çıkartıyorsun. üç tek geldi. O zaman olmaz. Yani buradan bir ve iki olur arkadaşım. Cevap buradan C seçeneği geliyor. Evet, gelelim yedinci soruya. Şimdi burada A, B, C ikiden büyük ardışık sayma sayıları e, olduğunu söylüyor bana. Ama hangisinin büyük, hangisinin küçük olduğunu sıralamasını söylemiyor. Çünkü sırayla kelimesini kullanmamış burada. Kimin hangisinin büyük olduğunu bilmiyoruz. Şimdi burada A faktöriyel artı B faktöriyel eşittir C çarpı A faktöriyel eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor bize. Şimdi sevgili arkadaşım biz şöyle yapalım. Şimdi A faktöriyel artı B faktöriyel, bir daha yazıyorum, C çarpı A faktöriyel. Şimdi bu A faktöriyeli karşıya atalım. B faktöriyel eşittir C çarpı A faktöriyel e, eksi A faktöriyel geldi. O zaman buradan şöyle bir sonuç elde ediyorum. Ee, ne oldu? Ben burada B faktöriyeli yazdığım zaman, bir saniye, evet ortalık karıştı. Heh. B faktöriyel eşittir. Evet, A faktöriyel parantezinde C eksi bir oldu sevgili arkadaşım. Peki biz şöyle bir şey düşünelim. Burada B faktöriyel var ve A faktöriyel ikiden büyük dedi ya. Hani iki verseydim burası bir olacaktı. B A'ya eşit olacaktı. Ha, eşit olmuyor. O zaman A faktöriyeli bir şeyle çarpıyorum ve B faktöriyel de elde ediyorum. O zaman burada ardışık olanlara mesela diyelim ki şöyle örnek verelim. Atıyorum ben buna eğer üç faktöriyel deseydim, buna dört faktöriyel deseydim, o zaman burada buranın ne olması lazım? dört olması lazımdı. dört olması için de ne olması lazım? İşte e, C'nin beş olması lazım. Anladık değil mi? Mesela başka bir örnek vereyim sana. Atıyorum burası altı faktöriyel olsun. O zaman bu yedi faktöriyel dersem altı faktöriyel eşittir yedi faktöriyel eşittir altı çarpı sekiz eksi bir yani yedi olmuş olur. O zaman yedi faktöriyeli sağlar. Yani buradan şu sonuç çıkıyor arkadaşım. Evet, büyüklük küçüklük sıralaması yapabilirim. Hemen şöyle diyelim. Demek ki burada A en küçükleri, ardışık ya bunlar. Sonra B geliyor. Sonra da kim geliyor? C geliyor. E, C'nin eksi bir ile B'yi, ya C eksi bire B dersem eğer A faktöriyel çarpınca B faktöriyel elde ediyorum. Yani bu şekilde düşünebiliriz. Peki ben bunları sıralı bir şekilde yazdıysam o zaman C dediğim şey ardışık olduğu için A artı iki değil midir? Evet. Götürüp burada C gördüğüm yere A artı iki yazacağım. Şimdi burası A artı üç faktöriyeldi bölü. Burası da C, C yerine A artı iki yazarsam evet bu da A artı üç faktöriyel oluyor. Evet, bunları böldüğüm zaman da sonuç bir geliyor. Yani A seçeneği geldi.
Evet, gelelim sekizinci soruya. X, Y ve Y X iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere aşağıda bir bilgisayarda bulunan veri işleme programında iki ayrı görüntü verilmiştir. Bu programdaki her küçük dikdörtgene hücre adı veriliyor. Mesela şuradaki herhangi bir dikdörtgeni alalım. Bu bir hücre olmuş oluyor. Bunun gibi düşünebilirsin. Şimdi bu programda kullanılan kişi, bu programı kullanan kişi iki şekilde de seçimi e, aynı sütunda son verirken alttaki şekilde satır sayısı üstteki şekilden bir fazladır diyor. Dikkat ederseniz burada beş satır varken burada altı satır olmuş. E, burada altı tane var. Şimdi ne diyordu? Aynı e, sütunda son veriyordu. Tamam mı? Mesela diyelim ki burada e, A olsun mesela. Burası da A olsun. Yani buradaki hücre sayısı beş A oldu. Çünkü beş satır, her satırda e, A vardı. A tane vardı. O zaman burada beş A tane hücre oldu. Yani beş A kime eşit arkadaşım? X Y'ye eşit. Peki diğer durumda ne var? altı tane vardı. Yine A'da sonlandı, altı A. O zaman altı A sayısı kime eşit? Bu da Y X'e eşit. Hani bu şekilde düşünebiliriz. X, Y, Y X şeklinde. E, X çarpı Y kaçtır diyor bana. Şimdi arkadaşım o zaman şöyle bir şey yapalım. E, ben bunları oranlayayım. A'lar gitsin. O zaman X Y'nin Y X'e oranı eşittir beş bölü altı oldu. Şimdi şöyle yapalım. Bunu açalım. Şöyle çarptıktan sonra içler dışlar çarpımı yapalım. altı tane X Y eşittir beş tane Y X oldu. Ee, ben bunu sayı basamaklarındaki gibi açarsam yani on x artı y eşittir beş çarpı on y artı x şeklinde yazabilirim. Şimdi çarptım bunu. altmış x artı altı y eşittir. Çarptım. elli y artı beş x oldu burası. E, y'leri bir tarafta toplarsam evet burası kırk dört y yaptı. beş x'i de bu tarafa atarsam elli beş x yaptı. O zaman ben bunları sadeleştirdim. on bire böldüm mesela. on bire böldüğüm zaman beş tane x eşittir. on bire böldüm dört tane y oldu. E şimdi bunu iki basamaklı sayılar olması için sağlayan rakamlar tek var arkadaşım. Başka yok burada. X'e dört, Y'ye beş verebilirim. Ne istiyor benden? Çarpımlarını istiyor. Evet, çarpınca da ne buluyorum? yirmi buluyorum. Cevap buradan B seçeneği geldi. Evet, gelelim dokuzuncu soruya. Esma Nur aşağıda görseli verilen beş tane dövmeden bir tanesini yaptırmıştır. Esma Nur'un yaptığı dövme ile ilgili olarak işte önermeler verilmiş bana. Burada diyor ki P ise Q önermesi ile P ancak ve ancak Q önermesinin doğruluk değerlerinin birbirinden farklı olduğu, P ya da R önermesinin doğruluk değerinin bir olduğu biliniyor. Buna göre hangi dövmeyi yaptırmıştır diyor bize. Şimdi ben şurayla ilgilenmek istiyorum arkadaşım. Bak şimdi sana şöyle kısaca mantığı bir tekrar edeyim. Şurası P olsun, burası Q olsun. Şimdi kaç tane durum vardı? Mesela bir bir olabilirdi. Doğru doğru, doğru yanlış, yanlış doğru, en son yanlış yanlış olabilirdi.
Peki P ise Q önermesi ne olur? İşte bir, bir ise de şöyle bir durum vardı. bir ise sıfırda sıfırdır. Diğer durumlarda birdir arkadaşım. Tamam mı? İse de böyle bir durum var. Peki P ancak ve ancak Q nasıldı? Bu ancak ve ancak da ikisi doğru olduğu durumlarda doğru, diğer durumlarda yanlıştı. Biz şuradaki P ve Q'ya bakıyoruz, tamam mı? bir, bir, bir ancak ve ancak bir, birdi. Farklı olduğu zaman sıfırdı, farklı olduğu zaman sıfırdı, fark, aynı olduğu zaman birdi. Şimdi bana burada bir şey söylüyor. P ise Q önermesi ile P ancak ve ancak Q önermesinin doğruluk değerlerinin birbirinden farklı olduğunu söylüyor. Şimdi dikkat edersen burada ikisinin de doğruluk değeri aynı arkadaşım. Tamam mı? Şu bir bir olmuş aynı. sıfır sıfır olmuş aynı. Bak burada farklı, burada aynı. Ha, o zaman demek ki bu şekildeymiş. Peki bunu sağlayan neydi? Bunu sağlayan buydu. Yani P kesinlikle sıfırmış. Yani P yanlış bir önermeymiş. Daha sonra Q doğru bir önermeymiş. Şimdi R'ye bakacağız, tamam mı? Şimdi bir de R ile ilgilenelim. Ne diyordu? P ya da R. P ya da R önermesinin doğruluk değerinin bana bir olduğunu söylemişti. Eğer bunun doğruluk değeri bir ise biz zaten biraz önce P'yi ne bulmuştuk? sıfır bulmuştuk. O zaman P sıfır ise R'nin ne olması lazım? bir olması lazım. Şimdi sonuç olarak niye bir olması lazım? Ya da da biri doğru iken diğerinin doğru olduğu durumlarda doğruydu. Onun için sıfıra bir olması lazım. sıfır ya da bir. Ee, şimdi ne bulduk? P'yi sıfır bulduk. Q'yu bir bulmuştuk. Ve R'yi de aynı şekilde bir bulduk. Yani onun için buradaki sondaki R önermesi de doğru bir önerme. Şimdi o zaman şöyle diyelim. Yaptırdığı dövme bir hayvan figürüdür. O zaman demek ki burası gitti. E, bu doğruydu. Yaptırdığı dövme uçabilen bir hayvan figürüdür. Uçabilen bir hayvan figürü olduğu için bu ikisi olması lazım. Onun için bunlar da gitti. Bunlar doğruydu çünkü. Şimdi diyor ki bak P yanlış olacak, tamam mı? Yaptırdığı dövme pembe renkli bir figürdür. Bu yanlış. O zaman demek ki pembe değil. Yani bu kaldı geriye. Onun için cevap buradan E seçeneği oldu sevgili arkadaşım. Evet, şimdi gelelim onuncu soruya. A B C üç basamaklı, X, Y ve M N iki basamaklı birer doğal sayı olmak üzere. Aşağıda kaç denemenin içerdiği görünmeyen bir deneme kitabı görseli verilmiştir. Burada onlu, on ikili işte bir şey yazıyor burada ama görünmüyor. Şimdi fiyatının A B C olduğunu söylüyor. Şimdi bu denemeyi gören Sultan, deneme eğer beşli ise denemenin bir tanesinin X Y T L'den yirmi kuruş fazla. Şimdi o zaman şöyle, X Y T L'den yirmi kuruş fazlaysa sıfır nokta yirmi, e, sıfır nokta iki diyelim biz ona. on ile çarpınca çünkü iki lira oluyor. Çünkü liraya çeviriyorum. Eğer X Y T L'den yirmi kuruş fazlaysa denemenin beşli olabileceğini düşünüyor.
E, dokuzlu ise denemenin bir tanesinin M N olduğunu hesaplamıştır. dokuz tane ise M N olduğunu hesaplıyor. Peki ne için hesaplıyor arkadaşım bunu? A B C için hesaplıyor. Tamam, fiyatının A B C olduğunu söylüyor. Oradan hesaplıyor. Peki en küçük üç basamaklı A B C doğal sayısı için A çarpı B çarpı C kaçtır diyor bana. Şimdi öncelikle bu A B C sayısı kesinlikle ne olması lazım? dokuzun katı olması lazım. Bir de şöyle düşün. beş x y, bunu da şöyle bir saniye. Evet. Ben şu beşi dağıtıyorum. Tamam, beşi dağıttığım zaman beş x y çarptım bir. beş x y artı bir eşittir ne oldu? A B C oldu. O zaman bizim bu A B C sayımız hem dokuzun katı ama beş ile bölünenden de bir kalanını veriyor. O zaman en küçük dediği için beş ile bölümünden bir kalanını veren ve e, hani ben şöyle yazsam olur mu ya? Genel olsun hadi. A B C sayısı için konuşuyoruz. Diyorum ki bu A B C sayısı beş ile bölümünden bir kalanını veriyor. Aynı zamanda dokuzun katı. dokuzun M N katı. Şimdi beş ile bölümünden bir kalanını veriyorsa e, bu şöyle düşünelim. bir çıkarsam eklesem dokuz eklesem heh, oldu. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Her tarafa ben genelde bu EBOB EKOK sorularında bunu yapıyorum. Mesela buraya dokuz ekliyorum. E, buraya da dokuz ekliyorum. Buraya da dokuz ekliyorum. O zaman ne oldu biliyor musun? Bak A B C artı dokuz sayısı hem burası dokuzda bir on yaptı. beşin katı oldu. beşin katı. Aynı zamanda dokuz artı dokuz olduğu için dokuzun katı oldu. dokuzun y katı olsun. Yani beş ile dokuzun katı ne var? İşte beş ile dokuzun katı kırk beşin katı var ekokları. Yani sonuç olarak bu A B C artı dokuz sayısı eşittir kırk beşin katı oldu. Tamam. Şimdi kırk beşin katı ne var? kırk beşin katı kırk beş, doksan böyle sayıyorum işte. üç basamaklı olacak şekilde yüz otuz beş var. O zaman bu A B C artı dokuz sayısı ne oldu? yüz otuz beş oldu. Peki ben bunu çıkartırsam işte A B C sayısı da buradan yüz yirmi altı oldu sevgili arkadaşım. Şimdi benden ne istiyordu? Bunların çarpımını istiyor. Çarptığım zaman da ne buluyorum? on iki buluyorum. Ee, bu da evet güzel bir soruymuş. Hem beş ile bölümden kalanını bir veriyor hem de dokuzun katı olduğunu söylüyor bize. Ee, bunları bulurken de ben her tarafa şu ekleme yöntemini kullanıyorum. Yani tek tek hesaplamaktansa çok da güzel oluyor. Ekleyince burası dokuzun katı, ekleyince burası beşin katı oldu sonuçta. O zaman A B C artı dokuz sayısı hem beşin hem dokuzun katı oldu. Yani kırk beşin katı oldu. kırk beşin katından gitmiş olduk.